İktidar milletvekili adayları ve yeni C H P adayları bizim Gerede'deki gücümüzü fark etmiyorlar. Bizim Yüksek Mühendis Şerafettin Doğan arkadaşımız seçim sürecinin başlangıcından itibaren Gerede'de çok ciddi bir çalışma içinde. Bir dakikasını bile boşa harcamadan köy köy, mahalle mahalle, ev ev dolaşıyor. Tabakhane esnafını, tabakhane işçilerini, sanayisini, mahallelerini, şehir içindeki esnaflarını dolaşıyor. Şu anda da Gerede'de, Yeni Çağ'da ve Dört Divan'da kendisine çok ciddi bir teveccüh var. Bu teveccüh Gerede'de bize ciddi anlamda oy olarak yansıyacak. Cumhuriyet Halk Partisi zaten orada yok. Seben'de, Kıbrıscık'ta yine çok değerli ilçe başkanımız, eski belediye başkanımız Nihat Ateş Beyefendi ciddi bir çalışma içindeler. Seben ve Kıbrıscık'ta da Milliyetçi Hareket Partisi ciddi bir oy potansiyeline sahip. Engen'de, Göynük'te, Mudurnu'da, Taşkesti'de de Avukat Faruk Yazgan arkadaşımız büyük çaba sarf ediyor. AK Parti'deki aday adaylığı sürecindeki yapılan uygulamalardan sonra Göynük halkının, Mudurnu halkının, Taşkesti halkının bize büyük bir teveccühü oluştu. Avukat Faruk Yazgan arkadaşımız da oradaki çalışmalarda bunları çok net olarak görüyor ve bize iletiyor. Dolayısıyla o bölgede de Milliyetçi Hareket Partisi büyük bir oy potansiyeliyle varlığını devam ettiriyor. Bolu merkezde zaten Bolu halkı bizleri tanıyor. Nasıl hizmet ettiğimizi biliyor. Kariyerimizi biliyor, gücümüzü biliyor. Bolu'ya sahip çıkacağımızı biliyor. Ve Bolu'da da bizi birinci parti yapacağının sözünü veriyor.